Son günlerde etkili olan yağışlar İstanbul'da barajlara can suyu oldu. Su seviyesi %10 oranında arttı. Uzmanlar umutlu. Önümüzdeki günlerde de yağışların devam edeceği söyleniyor. İşte detaylar.
Yazı ve sonbaharı kurak geçiren İstanbul'a beklenen yağmur yeni yılın ilk haftası yağmaya başladı. Barajlarda dibi gören su miktarı yaklaşık 7 ay sonra tekrar yükselişe geçti.
Yağışlar arttı, barajlar kendine gelmeye başladı. Yalnızca bir haftada İstanbul barajlarında su seviyesi %10 daha yükseldi.
İstanbul'un su ihtiyacını karşılayan barajların doluluk oranı %19,56'ya kadar düşmüştü. 10 Ocak'tan itibaren yağışlarla birlikte bu oran tekrar yükselişe geçti. 12 Ocak'ta %22'nin, 13 Ocak'ta ise %24'ün üzerine çıktı ve bugün İstanbul'un barajlarındaki doluluk oranı %28'i gördü.
Yağmura bugün bir de kar eklendi. Barajlardaki doluluk oranının %30'u geçmesi bekleniyor.
Peki İstanbul'un su ihtiyacını büyük ölçüde karşılayan barajlardaki doluluk oranları ne durumda? Avrupa yakasında Terkos Barajı'nın doluluk oranı %31, Anadolu yakasında ise Ömerli Barajı'nda doluluk oranı %23.
Meteoroloji verilerine göre hafta sonu da yağmur ve kar yağışı devam edecek. Barajlardaki su biraz daha çoğalacak.